Biraz önce Selçuk'un çekti. Sana bıraktı dişleri Talip.
Kur at.
Evet sevgili dostlar, Talip Av farkıyla Balkanav, Talip Yılmaz. Yine Kızılgeyiğimizi avladık. Bulgaristan'ın Kornişos avlandayız. Dünden beri böğürümleri takip ediyoruz. Dün akşam çok güzel böğürüm vardı ama geyikleri çıkartamadık. Bu sabah hava biraz ısındı. Böğürüm azdı. İlk böğürümden sonra devam ettik. Şansımıza 3 tane dişi çıktı yolda. Dişilere dürbün atarken boğamızı gördük. Arabayı biraz ilerletince boğanın arkasından, ağaçların arkasından boğamız belirdi. İlk baştan atış imkanı vermedi. Ondan sonra biraz takipten sonra tam ormana girerken bir atış yaptık. Fakat olduğu yere boğamız düşmedi. Bir 150-200 metre kadar orman içine 45 derece eğimli bir yerde ağaçlara dayanılıyken bulduk. Güzel bir boğa. Ne zaman gelsek boş dönmüyoruz Talip'ten. Sağ olsun. Balkanav her zaman farkını hissettiriyor. Her zaman Balkan Kızılgeyiğine bu sene de vurmak kısmet oldu.
Evet.
Bu avları yapan arkadaşlara rastgele.
Evet. Talip Yılmaz, Balkan Av farkıyla.
Böyle gel, böyle burada çekse resim. Murat abi.
Yeter Talip, yeter. Çek.